Evet arkadaşlar, bugün Ateş ve Suyun ikinci bölümünü çekiyoruz. Konuğumuz Erva.
<laughs> Hayır, konuğumuz Yavuz.
Evet, bir şaka yaptım. Bir şaka yaptım ve anlaşıldı sanırım.
Ha.
Evet, bugün Ateş ve Suyun e, aa, aa, Ateş ve Suyun ikinci bölümünü çekiyoruz. E, böyle bir karanlık bölüm geldi. Ben de bilmiyorum. Ha. Erva dikkat et.
Abartma.
Dikkat.
Kesin.
Ha.
Bence su ateş... Niye öldüm ben şimdi orada?
Burada ölürsün işte. Öyle durma bir daha. Bak.
<laughs> Allah'ım ya.
Ölme tamam mı? Bak ben seninkini geçiririm istersen.
Sus lan. Onu sen dördüncü bölümde bir dene.
Dördüncü bölüm ne ki? Ben bilmiyorum dördüncü bölümü.
Bakacağız işte. Neymiş o? Dördüncü bölümde ne? Bekle sen.
Aa.
Bak bu sefer sen yandın. Bak. Bu da sana kabuk olsun.
Ne dediklerin duyuluyor.
Biliyorum.
Bıdı bıdı yapma, bıdı bıdı yapma.
Kes bıdı bıdıyı.
Kes bıdı bıdıyı. Kes bıdı bıdıyı. Bak bak.
Hayya.
Bak sen de benim gibi böyle zıplamalısın.
Öyle diyorsun sonra kendin yanıyorsun. Ben öyle diyorum, ben yanıyorum.
Bakın.
Hayya. Sevgi kap.
Kes bıdı bıdıyı. Kes.
Çıt.
Kes bıdı bıdıyı.
Şıp.
Kes.
Şıp.
Ha. Oh.
Damlıyorum su.
Ha, burada bir şey var. Aa, zehirli su. Zehirli su.
Ben kendime mi geldim ya?
Zehirli su.
Su uyuyor.
Ha. Çabuk dikkat zıpla. Burada bir şey var. Ha. Çık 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 çık.
Ay, ben kaçıyorum.
Dikkat et. Bir şeyler vardır belki. Oo, finish.
Dümdüz gidiyoruz. Finito.
Evet arkadaşlar.
otuz, kırk bir, kırk saniyede bitirdik. Arkadaş şu saniyeyi saniyede bile.
Evet <laughs> arkadaşlar. O hep çarpı oluyor yani. Hiç tik olduğunu görmedim.
Aslında ben bir kere görmüştüm, hatta yapmıştım. Hepsi tikti.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzden de sonuna geldik.
Bir sonraki videoya geçiyoruz.
Hepinize gö-
Video demişim yani. Hadi devam, continue.
Tabii ki de hayır. Bugünlük bölümümüz bu kadar. Süremiz doldu.
Arkadaşlar saçmalıyor.
Üçüncü bölümü isterseniz Üçüncü bölümü isterseniz bu bir bu e, bu videoya
Videoyu beğenip like atın ve abone olmayı unutmayın.
otuz like olursa bu video.
Evet arkadaşlar, bunlara uyun ve ailemize katılın. Çok az var.